Bir roketin uzaya fırlatılması ile ilgili izlenen videoların çoğunda hazırda bekleyen ve dumanı tüten roketin birden alev kusan bir ejderhaya dönüştüğünü ve havalanıp gökyüzünde gözden kaybolduğunu izleriz. 2 dakikada izlediğimiz ve kapattığımız bu olaysa aslında saniye saniye hesaplanan ve onlarca saat süren bir programın son halkasıdır. Uzay gemisi Dünya'ya hoş geldiniz. Bu videomuzda uzaya giden bir rokete fırlatmadan önce rampada neler yapıldığı ve fırlatmadan sonra neler olduğunu dakika dakika anlatacağız. Her roketin kendine has bir fırlatma planı olsa da genel yapıyı aktarmak için fırlatma aşamalarını SpaceX'in yoğun bir şekilde kullandığı Falcon 9 roketi üzerinden inceleyeceğiz. Uzaya taşıyacağı yük entegre edilmiş bir haldeki roket, fırlatmadan yaklaşık 10 ila 20 saat önce fırlatma rampasına getirilir. Bu aşamada kimi roket dikey pozisyonda, kimisi ise yatay pozisyonda rampaya ulaşır. Falcon 9 roketi yatay olarak rampaya ulaştıktan sonra dikey konuma getirilir. Fırlatmaya 10 saat kala geri sayım başlatılır. Rokete ve sistemlere güç verilir. Fırlatmaya 6 saat kala uçuş öncesi hava durumunun detaylı tespiti için meteoroloji balonları salınır. Fırlatma öncesinde yapılan hava tahminlerinin tutup tutmadığı bu aşamada kontrol edilir. Elde edilen verilerle oluşturulan rapora göre hava uygun ise fırlatma işlemlerinin devam etmesine ya da değilse fırlatmanın iptaline burada karar verilir. Hava şartları uçuş için uygun görülürse fırlatmadan 4,5 saat önce roketin hareket kontrol iticilerinin kullandığı nitrojen gazı göbek bağı aracılığıyla doldurulmaya başlanır. İtki kontrol sistemi ile Falcon 9 roketinin birinci kademesi görevini tamamlayıp dünyaya geri döneceği sırada pozisyonunu düzenler. Bazı roketlerin ikinci kademelerinde ise bu sistem bir dümen gibi kullanılarak taşınan uydunun istenen yörüngeye hassas bir şekilde oturtulması sağlanır. Fırlatmaya 3 saat kala rampanın etrafında belirlenen güvenlik alanının boşaltılmasına başlanır. Olası bir patlamaya karşı güvenlik bölgesindeki bütün personel güvenlik bölgelerine gider. Bazı durumlarda rampa yakınlarında olması gereken personelse güçlendirilmiş sığınaklarda görev alır. Fırlatmaya 2 saat 45 dakika kala roketin iletişim ve telemetri sistemleri kontrol edilir. İletişim ve telemetri sistemleri fırlatma sırasında roket, motorlar ve yük hakkındaki bütün bilgileri kontrol merkezine iletirken merkezden verilen kararların uygulanması için de kullanılmaktadır.
Fırlatmaya 2,5 saat kala roket salma mekanizması test edilir. Fırlatma öncesinde roketlerin rampada uygun pozisyonda dengede kalmalarını sağlamak için onlara destek olacak kollar ya da özel pinler bulunur. Bu yapılar genelde motorlar ateşlendikten ve roket kendi başına durabilecek güce sahip olduktan hemen sonra serbest bırakılır ve roketin güvenli bir şekilde yükselmesine izin verir. Fırlatmadan 1 saat 45 dakika önce uçuş sonlandırma sisteminin kontrolleri yapılır. Uçuş sonlandırma sistemi roket fırlatıldıktan sonra planlanan güzergahın dışına çıkar ya da rokette önemli bir problem yaşanırsa roketi havada imha ederek yere düşerek büyük zararlara yol açmasını engeller. Bu sistem bazı durumlarda ufak bir patlayıcı ile yakıt ve oksitleyici tanklarının parçalanmasını sağlayan bir cihaz olduğu gibi, bazı durumlarda roketin dengesini bozup kendi kendine parçalanmasını sağlayan bir yapıda olabilir. Uçuşa 1,5 saat kala fırlatma rampasının güvenlik bölgesinin boşaltılması tamamlanır, tüm girişler kapatılır. Fırlatmadan 1 saat 20 dakika önce son meteorolojik veriler incelenir ve havanın ilerleyen işlemler için uygunluğu denetlenir. Fırlatmaya 1 saat 18 dakika kala yakıt dolumu öncesi yakıt tankları hazırlanır. Bu aşamada tankların aşırı soğuk yakıt ile teması sonrası tankların zarar görmemesi için ön soğutma yapılır. Buharlaşan yakıtların güvenli şekilde dışarı salınması için tank havalandırma sistemleri çalıştırılır. Fırlatmadan 1 saat 10 dakika önce rokete yakıt dolumu başlanır. Bu aşamada Falcon 9 roketine RP-1 türü kerosen doldurulmaya başlanır. Aynı zamanda kontrol bilgisayarı otomatik geri sayım sistemini başlatır. Fırlatmaya 45 dakika kala son verilere göre düzenlenen uçuş rotası ve görev emirleri uçuş bilgisayarına yüklenir. Fırlatmadan 35 dakika önce roketin birinci kademesine sıvılaştırılmış oksijen dolumuna başlanır. Bu aşamadan sonra roket üzerinde yoğunlaşmadan dolayı buz oluşumu ve havalandırma sisteminden duman çıkışı belirgin ölçüde başlar. Fırlatmaya 28 dakika kala fırlatma güzergahının boş olduğu onayı alınır. Fırlatma öncesinde roketlerin uçuş güzergahı üzerinde uçaklar ve gemiler için uçuşa ve seyire yasak bölgeler belirlenir. Araçların bu bölgelere girmesi yasaklanır. Uçuş öncesi de hava, deniz ve sahil güvenlik kuvvetleri belirlenen sahaların boş olduğunu kontrol ederek onay verir. Fırlatmaya 25 dakika kala rokete enerji aktarımı kesilir. Roket üzerindeki bataryalarla kendi iç gücüyle çalışmaya başlar. Bu aşamada aynı zamanda roketin ikinci kademesine sıvılaştırılmış oksijen doldurulmaya başlanır. Fırlatmaya 8 dakika kala motorların yönlendirme sistemleri aktif hale getirilir, kontrolleri yapılır ve ardından fırlatma öncesi pozisyonuna alınır. Fırlatmadan 5 dakika 20 saniye önce yakıt dolumu tamamlanır.
Fırlatmaya 3 dakika 25 saniye kala uçuş sonlandırma sistemi aktif hale getirilir. Fırlatmadan 2 dakika 20 saniye önce rokete destek olan göbek bağı kulesi roketin yoluna çıkmamak için geriye yatar. Kalkıştan 1 dakika 25 saniye önce motorların soğutulması işlemi tamamlanır. Roket ateşlendiğinde oluşan muazzam sıcaklıklarda motorun erimemesi için motor ve egzoz lülesi motorda kullanılan sıvılaştırılmış oksijen yardımı ile soğutulur. Bu sayede motorun fırlatma sırasında erimesi engellenir. Bu işlemin ise motorlar ateşlenmeden başlaması ve tamamlanması gerekmektedir. Fırlatmaya 1 dakika kala uçuş bilgisayarı devreye girer. Bu aşamada artık roket kendi iç sistemleriyle çalışmaktadır. Genelde çoğu rokette birden fazla uçuş bilgisayarı bulunmaktadır. Bu bilgisayarlar ortak çalışarak aldıkları her kararı kontrol ederler ve hepsinin kararı aynıysa işleme sokarlar. Eğer bilgisayarlardan birisi farklı bir karar verirse bu kontrol merkezine iletilir ve onların vereceği karara göre devam edilir. Fırlatmaya 45 saniye kala bütün şartların uygun olduğuna karar veren uçuş sorumlusu fırlatma için devam onayını verir. Fırlatmadan 20 saniye önce bütün tanklar ateşleme basıncına çıkartılır. Bunun için pompalar ve helyum gazı kullanılır. Fırlatmadan 7 saniye önce rampa su sistemi çalışmaya başlar. Roketler ateşlendiğinde oluşan patlama sesinin yarattığı şok dalgasının rampaya ve özellikle rokete zarar vermemesi için çalıştırılan bu sistem, şok dalgasının sahip olduğu enerjiyi ateşleme ile buharlaşan su ile dağıtarak güvenliği sağlar. Ateşleme sonrasında rampanın altından çıkan devasa beyaz bulutlar aslında roketin egzoz gazı değil, ses bastırma sistemince oluşan su bulutudur. Fırlatmaya 3 saniye kala birinci kademeye ait roket motorları ateşlenir. Falcon 9 roketi adının da kaynağı olan sıvı yakıtta çalışan 9 adet Merlin motoru kullanır. Katı yakıtlı yan iticiye sahip olan roketlerse bu aşamada genellikle önce ana gövde motorlarını ateşler, hemen ardındansa katı yakıt motorlarını aktif hale getirir. Fırlatma anında, yani geri sayım sıfıra ulaştığındaysa destek kulesi tamamen geriye çekilir. Göbek bağları roketten ayrılır ve roketi ayakta tutan son tutucular salınarak roketin yükselmesine izin verilir. Rampadan ayrılan roket uzaklaşmaya ve hızlanmaya başlar. Fırlatmadan yaklaşık 1 dakika sonra roket ses hızını aşar.
1 dakika 12. saniyede ise azami dinamik basınca ya da max-Q'ye ulaşır. Bu anda roket, motorları ve hava direnci nedeniyle aracın üzerindeki direnç en yüksek seviyededir. Bazı roketlerde bu direnci azaltmak için roketin gücü max-Q'ye geçilene kadar biraz düşük tutulur. Roket irtifa kazanıp havanın yarattığı direnç azalmaya başladığındaysa motorlara yine gaz verilip güç arttırılır. Fırlatmadan 2 dakika 28 saniye sonra ise birinci kademe motorları kapatılır. 36. saniyede ise birinci kademe ikinci kademeden ayrılır. Ayrılma sonrasında görevini tamamlayan kademe ile yoluna devam edecek olan ikinci kademenin güvenli bir şekilde birbirinden uzaklaşması beklenir. Sonra 2 dakika 40. saniyede ise ikinci kademe motoru ateşlenerek yükünü yörüngeye çıkartmak için hızlanmaya devam eder. Ateşlemeden yaklaşık 10 saniye sonra ise yük kaplamaları roketten ayrılır. Roketin taşıdığı uydu veya uydular artık açıktadır. İkinci kademe yoluna devam ederken Falcon 9'un birinci kademesi şu anda aktif olarak kullanılan roketlerden farklı olarak geri dönüş yoluna başlar. Üzerindeki kontrol iticileriyle yönünü değiştirdikten sonra kanatçıklarını açar ve alçalmaya başlar. Bu aşamada kademe eğer kalkış noktasına geri dönecek ise dönüş ateşlemesini yapar. Eğer denizde kendisini bekleyen bir mavnaya inecekse biraz süzüldükten sonra giriş ateşlemesi yaparak yavaşlar ve inişe geçer. Birinci kademe yere doğru alçalırken ikinci kademe motoru planlanan yörüngeye göre 4 ila 6 dakika arası ateşlendikten sonra kendini kapatır. Roket ve yükü bu aşamada genelde eliptik bir rotada mevcut enerjileri ile ilerlerler. Tam olarak yörüngeye oturmaları için ilerleyen zamanlarda ikinci bir ateşleme daha yapmaları gerekmektedir. Fırlatmadan 9 dakika 40 saniye sonra alçalan ve roket motorunu ateşleyerek yavaşlayan birinci kademe, kendisini bekleyen mavnaya doğru inişe geçer. Yere değmeden önce son yavaşlama ateşlemesini yapar ve mavnanın üzerine iner inmez motorunu kapatır. Falcon 9 roketinde aslında kullanılan Merlin motoru roketi indirmek için gereken güce düşme kabiliyetine sahip değildir. Bu nedenle yapılan ince bir hesaplamayla roketin tam olarak platform üzerinde hızının sıfır olması sağlanır ve tekrar yükselmesine izin vermeden motor kapatılıp durması sağlanır.
Birinci kademe görevini tamamlayıp indikten ve fırlatmanın üzerinden 54 dakika geçtikten sonra ikinci kademedeki Merlin motoru taşıdığı uyduları yörüngeye oturtmak için ikinci defa ateşlenir. Bu ateşleme sonrasında uydular planlanan yörüngesine gelmiş olur. Ateşlemenin ardından 30 saniye geçtikten sonra ise roket uydu için planlanan yörüngeye ulaştıysa yükünü serbest bırakır ve görevini tamamlar. Uzaya çıkmak son derece hassas işlemlerin dakik bir şekilde uygulanmasıyla sağlanılabilen bir aktivitedir. Bir düğmeye basmaktan çok daha karmaşık olan bu işlem doğru yapıldığındaysa bizleri yıldızlara ulaştırabilen bir teknolojik mucizeye dönüşür. Uzay Gemisi Dünya'yı izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu faydalı bulduysanız lütfen beğenin. Uzay ve uzay teknolojileri ile ilgili videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olun.